Evet sevgili arkadaşlar, şimdi uyluk bitti, bacağa geçeceğiz. Bacağa geçerken fossa poplitea'mız var. Unutmayın, böyle bir fossayla karşılaştığınız zaman size 3 tane soru sorabilirler. Ya sınırını sorarlar, zaten sordular. Ya içindekileri sorarlar, bunu da zaten sordular. Ya da bunun tabanını döşemesini sorarlar. Zaten fossa poplitea diz arkası çukuru, burada bir şey yok. Şimdi buraya baktığınız zaman sınırlarda bizim yukarıda semitendinosus, semimembranosus'umuz ve biceps femoris'imiz var. Aşağıda da gastrocnemius'un başlarıyla musculus plantaris var. Dediğim gibi sınırlar soruldu. Sınırlardan sonra geldik içindekilere. İçinde hiçbir şekilde sizi şaşırtacak bir şey yok. Buraya zaten fossa poplitea diyorsun. Burada aynı isimli arter ve veni görüyorsun. Unutma, diz ekleminde konuşmuştuk. Arteria poplitea burada diz ekleminde en derindeki, fossa poplitea'daki yapılar içerisinde en derinde olanı femura dayalı olarak geçiyor. Femurun alt uç kırıklarında hasar görebilir. Bunun dışında kim var? Bizim siyatik sinirimiz iki tane uç dalına ayrılmıştı. Nervus fibularis communis, nervus tibialis var. Bununla birlikte bol miktarda yağ, bağ dokusu ve birkaç tane küçük ayrıntı ufak tefek yapılarımız var. Bunlar içerisinde en önemlisini daha önce sordular, tekrar sorabilirler. Biliyorsun yüzeyel venleri çok iyi bilmen lazım. Benim alt ekstremitede iki yüzeyel venim var. Vena saphena magna, vena saphena parva. Vena saphena parva buraya geliyor ve burada vena poplitea'ya dökülüyor. Bunun dışında çatıda bir deri dalımız var. Bunu plexuslarda konuşacağız. Lenf düğümleri ve obturator sinirden gelen ve dallar diz eklemine gidecekler ve suralisi oluşturan dallar var.